Kızım al dudağını sarkma. Çekiştirip duruyorsun. Ne oldu gene? Ne du ya?
Balım.
Ne oldu benim kızıma?
Ha kızın ya. Oğlum olacak, oğlum olacak diye yeri göğü birbirine kataysın. Kız da kıskanıyor.
Tamam.
Git gönlünü al bizim odada haydi.
Kurban olayım ben onu verene dur. Tövbe ya. Aru. Vız vız vız. Aru. Vız vız vız. Aru. Vız vız vız. Balım. Babam sen bağa kustun mu? Kızım hiç ataya kusulur mu ya? Olur mu hiç öyle şey? Ha? De bakayım bana.
Kardeşim olunca beni sevmeyeceksin.
O ciğerimin köşesi. Ya olur mu hiç öyle şey? Şş, bak bakayım bana. Bak sen ha bu gözümsün. Kardeşin de bu gözü. Anladın? Şimdi bakayım bana ben hangi gözü hangi gözünden ayırayım? Ya nasıl yapayım ben bunu?
Ama benim iki gözüm de sensin.
Tövbe. Anası kılıklı. He anan? He? Anan nereye du? Anan senin ağzın mı, burnun mu, kulağın mı? Anan nereye diyor? Ananı ne yapacaksın? De bakayım bana, ne yapacaksın ananı? <laughs> Ya bak gördün mü?
Beni de seveceksin ama söz mü?
Söz tabii kızım. Ben seni hep seveceğim. Baba sözü.
Baba sözünü tutar mı?
Evelallah tutar.
Tamam o zaman.
<laughs> Aro. Vız vız vız. Ver bakayım bal yanağım. O yerime seni. Bir de saçını savurma öyle anan gibi. <laughs> Geldi ana kraliçe. Şimdi hatunum biz balımla konuştuk. Her şeyi çözdük, anlaştık ha. Artık aynı kovandayız.
He, aferin size.
Haydi bakalım şimdi.
Elgada Sebi'nin gönlünü almak kolay da benimkini nasıl alacaksın?
Kızım sana ne oldu şimdi? Hı?
Yok bir şey.
Ne yok bir şey, ne oldu? Şu, de bakalım. Tövbe kızım, anan sana emanet ha. He yani sana emanet.
E iyi ha tamam haydi. Haydi. Oy kurban olayım senin sıfatına. Oy oy oy.
Kardeşim olacakmış benim kızımın. Oy balım balım.